Hepinize merhaba dostlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla yine sizlerleyiz. Akıbet modunda One Man Squad atacağız. Kendimizi Granus'a doğru bırakacağız abi. Buraya da gelen olur mu olmaz mı bilmiyorum. Market yok. Gelen olursa da icabına bakacağız. Şöyle bakıyorum. Herkes bir tarafa doğru koştur koştur gidiyor. Bunu hemen kaldıralım. Hop. Kimse var mı? Merhaba. Selam guys. Güzel abi, şöyle bir ikili geldi. Oralı şeyler de kafayı yemiş ya. Botlar da kafayı yemiş. Deli gibi iki üç tane birden geliyor birlikte. Drop'u da tam kafamın üstüne atacak şimdi, iyi izle. Bırak bırak bırak. Daha nereye gidiyorsun? Rotamın üstünde ya. Aga dur dur, vurmayın birbirinizi lan. Oğlum sakin lan. Yapma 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 yapma. Bayılttım bak, bayılttım, sakin ol. Dur. Lan dedi dedi hareket yapma, bekle diyorum sana. Tamam. Merhaba. Selam guys. Yatma. Ah Adnan ah. Kaldı on dört kişi ve biz hala devam ediyoruz arkadaşlar. Önümüze de dediğim gibi hızlı hızlı çıkmıyorlar. Çıksalar indireceğiz. Evet, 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 evet. Öldün mü? Tamam, çok güzel abi. Bak yerin belli abi senin. Ne haber kanka? Kanka bir gösterseniz. Oho. Böyle korka korka oynayacaksanız. Heh. Bu çok iyi oldu abi.
Evet. Yapma. Şuradan bir çıkalım abi. Şöyle gidelim bakalım bizim haricimizdeki adamlar nerelerde. Tam çatışmanın yeri belli oldu arkadaşlar. Dediğim gibi hala bizden hariç yedi kişi var. Biz bir yerimizde bence çok iyi. Görüşümü aldım. Evet arkadaşlar, One Man Squad'da Akıbet modunda mükemmel bir maç yaptık. Bu tarzda videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, ufacık da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.